Merhaba sevgili öğrencilerim. Evet, yine ilkokul 2. sınıfta Türkçe kitabında yeni bir metinle beraberiz. Evet, bu metnimiz Tekerleğin İcadı isimli metin. Buradaki çalışmalarımızda dil bilgisi kuralları, yazım kuralları ile ilgili çalışmalarımız da var. Dikkatlice izler, takip ederseniz çok faydası olacaktır. Hemen başlayalım. Tekerlek icat edilmeseydi ulaşım nasıl yapılırdı? Aşağıdaki resimleri inceleyiniz diyor. Evet, tekerlek icat edilmeseydi ulaşım veya taşımalar insan ve hayvan gücüyle ve zor şartlar altında devam ederdi. Metni sessizce okurken anlamını bilmediğimiz kelimeleri belirleyiniz. Bu kelimelerin geçtiği cümleleri tekrar okuyunuz. İlgili resimlere bakarak anlamları tahmin ediniz diyor. Sesli okurken noktalama işaretlerine dikkat ediniz. Evet sevgili öğrencilerim, sessiz okurken dudaklarımızı kıpırdatmadan içimizden okumalıyız. Ama sesli okurken de vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek okumalıyız. Noktalama işaretlerine dikkat etmeliyiz. Evet, ben okuyayım, sonra da siz kendiniz birkaç defa okuyun. Mutlaka önünüzde kitap vardır. Kitaptan da okuyabilirsiniz. Tekerleğin icadı. <clears throat> Tekerleksiz bir hayat düşünsene. Otomobiller, trenler, bisikletler, otobüsler, hatta el arabaları bile olmadığı için her şey inanılmaz derecede yavaş olurdu. Ne mutlu ki tekerlek <clears throat> bundan uzun, çok uzun zaman önce icat edildi. Tekerleksiz bir hayat günümüzde binlerce yıl önce kimse tekerleğin ne olduğunu bilmiyordu. Zaten tekerlek olsa bile üzerinde ilerleyebileceği yollar yoktu. Pek çok insan tekerleğin bir işe yaramayacağını, ormanlarda ve çöllerde yaramayacağı ormanlarda ve çöllerde yaşıyordu. Her yere yürüyerek gidiyor ve ağır yükler taşımak için hayvanlardan faydalanıyorlardı. Tekerleğin gelişimi, pek çok uzman tekerleğin tek bir kişi tarafından icat edilmediğini, yıllar içinde yavaş yavaş geliştiğini düşünüyor. Tekerlekten önce insanlar nesneleri halatla sürüklüyorlardı. Sonra ağır yüklerin altına ağaç kütükleri koyup sürüklemenin daha kolay, çok daha kolay olduğunu fark ettiler. Kütüklere monte edilmiş kızaklarla işe yarar taşıtlar ürettiler. Kızaklar yan yana dizilmiş kütüklerin içine oturuyordu. Bir sonraki adımda kütüklerin iç kısmını kesilip attılar ve dingil elde ettiler. Tekerlek yavaş yavaş şekilleniyordu. Ardından insanlar dingili el ve at arabalarına takmayı öğrendiler. Böylece tekerlek serbestçe dönebiliyordu. Ama çok hızlı gidemiyordu. Bu nedenle bir zaman sonra parmaklıklı tekerlek icat edildi.
Günümüzde kullanılan şişirilmiş lastiklerin mucidi Robert Thompson tarafından icat edildi. Bu tekerlekler bisiklet ve taşıma araçları için çok daha yumuşak ve rahat bir sürüş sağladı. Anne Claiborne. Evet sevgili öğrencilerim, burada yabancı isimlerin nasıl söyleneceği, tabi orada yazım İngilizce veya farklı dillerde olduğu için bizim okumamızı kolaylaştırmak amacıyla parantez içerisinde okunuşları verilmiştir. Dışındakini okumaya gerek yok. Sadece parantezin içerisindekini okumamız yeterli. Robert Thompson gibi, Annie Claiborne gibi. Evet, güzel bir metin. Tekerlek gerçekten hayatımızın, insanlığın en önemli icatlarından birisidir. Bize hafif gibi, basit gibi de gelse, bugünkü tüm ulaşım ve ticari taşımacılık her şey tekerlekle gelişmektedir. Evet, hemen etkinliklere geçelim. Metinle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Tekerlek icat edilmeseydi neler olurdu? Evet, tekerlek icat edilmeseydi işler ve taşıma çok daha uzun sürerdi. Ayrıca insan ve hayvan gücüne dayalı olduğu için çok yıpratıcı olurdu. 2. İnsanlar tekerleği geliştirmeye neden ihtiyaç duymuşlardır? Evet, tekerlek ilk icat edildiği gibi olmadığı için, çünkü işler daha geç bitiyor ve zor oluyordu. Daha hızlı taşıma ve ulaşım ihtiyacı duyulduğu için tekerleğin işlevselliğini arttırmak için geliştirme ihtiyacı duyulmuştur. İkinci etkinlik. Tekerlek, çöl ve orman kelimeleriyle birer cümle kurunuz. Evet, buralarda yer boş yazılacak alan biraz fazla bırakılmış ama biz birer tane yazdık geçtik. Evet, tekerlek insanlığın en büyük icadıdır diyebiliriz. Siz kendiniz de ayrı bir kural cümlede kullanabilirsiniz. Çölle ilgili, çölde insanlar tekerleğe fazla ihtiyaç duymazlar. Evet, çünkü buradaki insanlar hayvan güçleriyle, hayvanları sırtına taşıyarak, hayvanların sırtına yükleyerek gidiyorlar. Ayrıca çölde, kumlarda tabii araç kullanmak da zor olur. Ormanla da ormanlar dünyanın akciğerleridir. Evet sevgili öğrencilerim, ormanlar dünyadaki havadaki kirli havayı alıp, bizim teknolojiyle kirlettiğimiz havaları alıp temizleyip bize oksijen olarak verdiği için akciğer görevi görmektedir. Üçüncü etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki taşları inceleyip adlarını yazınız. Bunlardan hangileri metinde geçiyor işaretleyiniz. El arabası, tren, buna hızlı tren de diyebiliriz ama tren diyelim. Kamyon, helikopter, gemi, at arabası, uçak, otomobil, En sondakilerde bisiklet, minibüs de diyebiliriz, dolmuş da diyebiliriz buna. Ayrıca otobüs ve kızak görülmektedir. Taşıtların adlarını doğru yazdınız mı? Arkadaşlarınız yazdıklarıyla karşılaştırarak kontrol edin diyor. Evet, bunları da arkadaşlarınızla kontrol edebilirsiniz. Okuduğunuz metin neyin gelişimini anlatıyor? Bu konuda neler öğrendiniz? Evet, metin tekerleğin icadını anlatıyor ve önemini anlatıyor hayatımızdaki. Tekerlek insanlık için çok önemli olduğunu öğrendim. Merak ettiğiniz konularda araştırma yapınız. Bunun için çocuklara yönelik bilim kültür dergilerinden, kitaplardan ve ansiklopedilerden bilgilendirici metinler okuyunuz. Aradığınız konuda yazılmış metinler bulmak için kitapların içindekiler bölümünden yararlanınız. Evet sevgili öğrencilerim, kitabımızın ilk sayfalarında genelde 3. 4. ve 5. sayfalarında ne vardır? İçindekiler hangi temada, hangi metnin olduğunu ve kaçıncı sayfada olduğunu gösterir. İçindekiler bölümü bu işe yarar. Aradığımız metni sayfa sayfa aramaktansa direkt buradan sayfa numarasına bakıp oradan numarasını bulabiliriz. Bazı dergi ve kitapların sonunda okuduğunuz bölümde geçen kelimeler açıklandığı sözlük bölümleri bulunmaktadır. Evet, sözlük bölümünden de anlamını bilmediğiniz kelimeleri araştırınız diyor. Anlamını yeni öğrendiğiniz kelimeleri konuşmalarınızda kullanınız. Evet, kitabımızın arka son sayfalarında da bazı alfabetik sıraya göre dizilmiş sözcükler vardır. Bu sözcüklerin, kelimelerin anlamlarını buralardan sözlük bölümünden öğrenebiliriz. Hemen dördüncü etkinliğimize geçelim. Aşağıdaki karikatürü inceleyiniz. Tekerleğin icadını okuduğunuz metinde yararlanarak anlatınız. Evet. Birisi ne yapmış? Tekerleği icat etmiş. Yapmış, bir şeyler yapmış ama ne işe yarayacak ki bu diyor adam. Tabii baktığı zaman bir şeye benzemiyor. Hayal gücü de o zaman için zayıf olduğu için ne işe yarayacağını düşünmediği için önemsemeden devam ediyor. Evet, bazı buna şunu yazabiliriz. Bazen yapılan buluşlar önemsiz gibi görülebilir. Bazılarının dikkatini çekmeyebilir. Ama bu buluşlar zamanla önemli bir yer alıp tarihin en önemli buluşlarından biri olabilir. İnsanlığın kaderini ve hayatını değiştiren bir buluş olabilir, değil mi sevgili öğrenciler? Bilgi kutusu. Tekerleğin nerede ve ne zaman icat edildiği tam olarak bilinmiyor. İlk tekerlek resimlerine günümüzden binlerce yıl öncesinde Sümerler'de rastlanmaktadır. Sümerler bugünkü Irak topraklarında kurulmuş olan eski bir medeniyettir. Evet, resimde gördüğümüz büyük ihtimalle kazılarda bulunan ilk tekerlek resimlerinden biri veya tekerleğin kendisi de olabilir.
Tabii bugün komşumuz olan İran'da, Irak'ta ilk resimlere rastlanmış. Beşinci etkinlik. Otomobil, bisiklet gibi taşıt araçların dışında başka nerelerde tekerlek kullanılır? Günlük yaşantınızda gördükleriniz ve hareketle yazınız. Gördüklerinizden hareketle yazınız diyor. Yazınızda noktalama işaretlerini doğru kullanınız. Yazdıklarınızı arkadaşlarınıza okuyunuz. Evet, gördüğümüz gibi burada öğrenci ne yapıyor? Çocuk valizle eşyalarını taşıyor. Valizde ne var? Tekerlek var. Tekerlek günlük hayatımızda hemen her yerde alanda kullanılmaktadır. Taşıt araçlarında, yük taşıma araçlarında, kamyon, otobüs, taksi, uçak, el arabası, kamyon ve benzerlerinde, evlerimizde kullandığımız süpürge, buzdolabı, valiz gibi birçok araç ve gereçte ve eşyalarda kullanılmaktadır. Bunları odadan odaya taşırken veya valizleri taşırken de yine tekerlekten yararlanarak kolay taşıma sağlanmaktadır. Altıncı etkinliğe geçelim. Yaşantımızı kolaylaştıracak bir icat yapsaydınız bu ne olurdu? Duygu ve düşünceleri yazınız, icadınızın resmini de yaparak icadınızı anlatınız. Evet, ben insanlığa hizmet edecek ve hayatımızı kolaylaştıracak bir icat yapmak isterdim. Uçan araba yapmayı çok isterdim. Hem enerjisini kendi üretecek hem de doğayı kirletmeyen araçlar üretirdim diyor. Dedim ben kendi düşüncemle. Bunu daha da uzatabiliriz. Sizler de farklı bir şeyler varsa günlük hayatımızı kolaylaştıracak veya icat etmek istediğiniz daha başka bir şeyler varsa bunları da buraya yazıp resmini yapabilirsiniz. Evet sevgili öğrencilerim, metnimiz burada bitmiştir. İnşallah yeni bir metinle ileride bilgi çağı metniyle yine yeni bir videomuza beraber olacağız. Allah'a ısmarladık diyorum. Başarılar sizinle olsun. İyi gün, iyi çalışmalar diliyorum sevgili öğrencilerim.